Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan'la Erdoğan'ın NATO zirvesinde neden İsveç kararından vazgeçtiğini açıkladı. Ne oldu? Erdoğan'ın danışmanlığını yapmaya devam mı ediyorsun? Ne yapıyorsun? Erdoğan döneminde görevdeyken Erdoğan aleyhinde çalışan, onun hükümetinde olan bir bakan olarak, yani Erdoğan'ın danışmanlığını mı yapıyorsun Sayın Ali Babacan? Canlı yayında soruları yanıtladı Babacan. Biden ile yaptığı görüşme etkili oldu. Erdoğan'ı Beyaz Saray'da ağırlayabilirler ifadelerini kullanırken parasını verdiğimiz F otuz beşleri niye istemiyorlar sorusunu sordu. Fakat bildiğim kadarıyla bir istihbarat ve kulise göre Biden'la F otuz beş konusunu Erdoğan'ın konuştuğunu, biz onun parasını size ödeyeceğiz dediğini veya bizim Türkiye usulü barter vardır ya, takas vardır, onu hesaplaşırız dediği iddia edildi. Bu özellikle AK Partili bazı milletvekilleriyle biz telefonda kalkıp kulis bilgileri alıyoruz. Ben özellikle sordum F otuz beş ne oldu, bir milyar üç yüz milyon dolarımız ne oldu dediğimizde o konu konuşuldu dediler. Ama Ali Babacan bu konuyu nedense çok iyi biliyor, takip ediyor. E, e, saklanmış olduğu ve bir buçuk aydır yuvasından çıkmamış olduğu odasında mı, yazdığında mı, tatil köyünde mi beş yıldızlı, yoksa işte Atlantik ötesinde mi, nerede olduğunu bilmiyoruz. Herhalde başını ara sıra çıkarıyor, mikrofonlara konuşuyor.